Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Merhaba.
Merhaba, sen de kimsin?
Ben kurabiye canavarıyım.
Kurabiye canavarı mı? Sen de nereden çıktın?
Ben dışarıdan çıktım.
Ya, eyvah, ben de çok korkarım canavardan. Sen korkunç bir canavar mısın?
Ay ben çok tatlı bir canavarım. Hem de ısırmam hem de seni korkutmam.
Ha, çok teşekkür ederim. Peki sen ne yersin?
Ben kurabiye yerim.
Ciddi misin?
Evet.
Annem de yeni çıkarmıştı fırından. Hem tarçınlı, cevizli, şeftalili. Ondan sonra bir de çikolatalı yaptı. Sever misin? Canavar kardeş. Uyudun mu? Sevmiyor musun yoksa kurabiyeleri? Peki o zaman ben de sokaktaki çocuklara veririm. Kabul ediyor musun?
Merhaba. Ee, hayır.
Hadi aç ağzını canavar. Bak sana ne geliyor.
Aa.
Sana o zaman bir sürprizim var.
Ne?
Madem sen beni korkutmuyorsun, beni seviyorsun, sana kurabiye gönderiyorum. Hazır mısın?
Ee,
Bak bakalım beğenecek misin?
yam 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 çok beğendim.
Güzel mi?
Evet.
Bak bir tane daha atıyorum, tamam mı? Bak bakalım bunu da beğenecek misin?
Evet, çok beğendim.
Beğendin mi?
Evet.
Hmm, bak bakalım bir tane daha atıyorum.
Hı, tamam, bu kadar yeter bana.
Yeterli mi?
Bir tane daha at.
Bir tane daha, tamam. Bak bakalım bunun tadını da beğenecek misin?
Evet, çok beğendim. Bak, evet.
Sevdin mi kurabiyelerimi? Afiyet olsun kurabiye canavarı. Tekrar sana kurabiye yapıp getiririm, ister misin?
Çok isterim.
Tamam o zaman. Görüşürüz tekrar. Şimdi eve gitmem lazım. Annem daha fazla kızmasın gecikirsem.
Ama bana yarın parkta oynatacak mısın?
Tamam mı? Tamam. Hem oynamaya gelirim parkta hem de sana kurabiye getiririm. İster misin?
Tamam, çok isterim.
Neyli kurabiye istiyorsun yarına?
Bir şeftali, bir çilekli, bir çikolatalı, bir de şey olsun. Karpuzlu.
Karpuzlu. Tamam, seviyor musun karpuzu?
Evet.
Tamam, karpuzlu kurabiye de yaparım sana. Görüşürüz canavar kardeş.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.